Efendim Samsun'dan inanılmaz bir olay ve önemli bir kurtuluş haberinden bahsedeceğiz. Merve Yılmaz odasının camını silmek için çıkmış ve pencerede dengesini kaybedince dördüncü kattaki evlerinden de aşağı hızlıca düşmüş. Onu alt kattaki halı yıkama atölyesinde kurumaya bırakılan halının kurtardığından bahsedeceğiz.
Cam silmek için çıktığı pencereden aşağı düştü. Onun mucizevi kurtuluşu halı sayesinde oldu. Olay Samsun'un Canik ilçesinde yaşandı.
14 yaşındaki Merve Yılmaz sabah kalktı, odasının camını silmek istemişti. Cama çıkıp adımını attığında bir anda kendisini boşlukta buldu.
Annem içeri gitti. Ondan sonra ben cama çıktım. Çıktığım gibi ayağım kaydı zaten. Dizimin üstüne düştüm.
Normalde buraya çok halı asmazdık ama şans eseri diyelim. İşte bu halıyı buraya ilk defa astık diyebilecek kadar az. Halı olmasaydı belki daha kötü şeyler olabilirdi.
Neyse ki korkulan olmadı. Merve şanslıydı. Apartmanın alt katındaki halı yıkama atölyesinde kurumaya bırakılan halı onu facianın eşiğinden kurtardı.
Halı gibi bir şeye çarptım. Sonra ters döndüm, belimin üstüne düştüm. İlk başta belimi hissetmedim böyle. Bacaklarım acıdı.
Verilmiş sadakamız varmış. Allah bize bağışladı yani. Çok büyük bir mucize oldu.
Burada bulunan halı yıkamaya ait saclara, ardından da bu halı onu yavaşlattı. Sadece bir kırıkla bu kazayı atlattı.